Lan, lan bu diyor gitse. Bir de keşke arkadaşlık yapmasaydık.
Hadi bakalım, ilk defa konuşuyorum. Alo.
Alo kanka.
Merhaba.
Yasin.
Efendim.
Sen misin kanka?
Evet benim.
Bekle, hoparlörü açayım.
Tamam.
Sen misin kanka?
Evet benim.
Hadi Cin. Helal.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Mahmut ve ilkokul arkadaşım Tuna, aslında ortaokul arkadaşım ama depremden sonra uzun bir süre boyunca gö- yani görüşemedik.
Ve laf bende. Evet dostlar, bugün sizlerle Malatya'nın en güzel yerlerinden birisi, şöyle gösterelim.
Evet, Kerne'ye geziyoruz.
Kernek Parkı'dır dostlar. Yani şimdi böyle gözüküyor ama şimdi yukarı çıkacağız. Yukarı bölümde aşırı güzel bir yer var.
Evet.
İşte bugün birçok şey yapacağız. Hadi girelim. Hadi girelim. Evet dostlar, şu anda en iyi, en güzel şelalenin altında olabiliriz. Sesim fazla gelmiyor olabilir ama şelalenin su akışı hızı bayağı yüksek. O yüzden hemen şimdi şelaleyi göstereyim. Suya dikkat. Arkadaşlar ben bir peçete yıkayacağım. Çocuk macera perasam. Ayağımız kalsın. Kesme. Şimdi dostlar o yere çıkacağız.
Tamam.
Bizim akciğerler solmayacak, hatta bitebilir. O yüzden videoyu beğenin. Tabii işte ölürsek de size kaldık.
Evet.
Hadi. Gülme. Ve evet dostlar, çıkıyoruz. En güzel manzaranın olduğu yer Malatya'da burası. Bütün. Şimdi dostlar Malatya'nın her yerini görebileceğimiz yere az kaldı.
Utanamadık ya.
Buradan dönüşte bu kırılacak. Vallahi.
Hala çıkamadık. Bakın. Neredeyse hiçbir şey yapmadık.
Evet arkadaşlar, rüzgar çok pis esiyor. Ne zaman bitecek lan bunlar?
Daha yeni başladık diyebiliriz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Emrah?
Futbol oynuyoruz. Şaka şaka şişe çevirmece.
Hayır, daha çekiyoruz.
Evet, evet arkadaşlar. Eski, eskiden çekmiştim, çekmiştik o video ama daha kötüydü. Eskiden dikeydi, şimdi yatay. Ve daha güzel, daha geniş alan.
Kalite daha güzel.
Kenarda oturan ben, dışlanmışların yanındayken sessiz çocuğu oynardım, yanlışlardan korkardım. Zaman aldı birçok şey, hayatım elimde değildi ki. Her kafadan ses geldi, ne olduğumu söyledi. Beni yanlışlarımla vuran insanlardan bıktım. Ben hayatta tek başıma da savaşırım. Aşmak zor oldu bazı şeyleri, yanımda olsan farklıydı her şey her şey. Bir süre yerimde saydım kendimi, bulamam sandım. Tek bir hayatım var, vazgeçmek çok kolay. Kaptırdım müziğe kendimi, ellerimi havaya kaldırdım, gözlerimi kapattım. Hayallerde saklandım. Yıldızlara bak, orada bir yerde umut var. Bitmek, tükenmek bilmeyen ışıklar.
Kabullenmiştim ben artık, değişmezdi bazı şeyler hiç. Günlerin her biri aynıydı, her şey ayrı tatsızdı. İstediğim onca şey, gerçekleştiremediğim düşler. Kalktım yazmaya başladım, hepsini yapmaya hazırdım. Bir süre yerimde saydım kendimi, bulamam sandım. Tek bir hayatım var, vazgeçmek çok kolay. Kaptırdım müziğe kendimi, ellerimi havaya kaldırdım, gözlerimi kapattım. Hayallerde saklandım. Yıldızlara bak, orada bir yerde umut var. Bitmek, tükenmek bilmeyen ışıklar. Hadi son kez yarınlar yokmuşçasına dans. Başka yok, bir şans, bir şans. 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 Bir süre yerimde saydım kendimi, bulamam sandım. Tek bir hayatım var, vazgeçmek çok kolay. Kaptırdım müziğe kendimi, ellerimi havaya kaldırdım, gözlerimi kapattım. Hayallerde saklandım. Yıldızlara bak, orada bir yerde umut var. Bitmek, tükenmek bilmeyen ışıklar. Hadi son kez yarınlar yokmuşçasına dans. Başka yok, bir şans, bir şans.